Evet arkadaşlar, Discord kanalına gelmek isterseniz de şöyle size
Burada biri var. Burada biri var.
Ben hiç mod yapmadım. Nasıl modluk yapılır bilmiyorum.
böyle link atmış.
Yürü yürü. B'ye yürü.
Yeni bir tane oda açtım, oraya attım bizi.
Genelde mi? Nerede?
Genel değil ya, işte şey yaptım, yayın odası açtım.
Düşman görüldü.
Bir saniye.
Hedef yerde.
Güzel.
Ahmet sen oynar mısın? Göremedim bunu. Kanka benim, benim hesap oyundaydı.
Adam düştü.
Ben LoL'e gireceğim yani. Bir, bir arkadaş var, sözüm var orada. Bir, bir benim hesaptaydı.
Oy, seksen vurmuşum adama. Ahmet'i göremezsin kanka. Çünkü Ahmet'in hesap oyundaydı da Ahmet oyunda değildi.
Ben öyle kontrol ediyordum böyle chatte sağ sol yapanlar var mı diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben sana o özelden şeyi attım. Oyunun ismini Twitch'ten mesaj attım. Discord'a gelmek istersen oraya gir, seni çekeriz yukarıya. Yani işlerim var, isterse gel gel. Bir ara geliriz. Bekleriz her zaman.
Riot Games'in nadir oyuncularından. <laughs> Drop.
Yok be oğlum, ben hiçbir şey yapmadım.
Aynen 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 kanka, bak drop yaz. Drop yaz, tamam mı? Yeterince fazla yazarsan düşüyor Atakan. Kanka kesinlikle yazman lazım ama, tamam mı?
Düşman görüldü.
Atakan yeme bunları ama ya.
Düşman görüldü.
Bak aynen şunu şunu kopyala yaz, tamam mı bak? Bak bunu yaz, tamam mı? Düşüyor. Kesin düşüyor.
<laughs>
Rakip öldürüldü. Yok edildi.
Yine oynadım biraz.
Ya, ya Atakan gelsene oğlum.
<laughs> Ya kardeşim bizim babamız yok ama yine de oynuyoruz.
Discord'a niye gelmedin oğlum?
Bir düşman kaldı.
Gel Discord'a çekil kardeşim yukarıya.
Toprağa dön.
Oğlum. Apo?
Efendim.
Oğlum yeter,
Gir bir tane kanala
Düşman
tamam, sakin
kanka.
görüldü.
ol lan. El bitti.
Ben de
Bir dur be çocuk, bir dur.
Alamamış elim.
Son otuz saniye.
Zenci, zenci yüzünden şey yapamıyorum. Burada burada o adam burada.
Yukarı çıktığını nasıl anladım var ya.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın size sekiz yüz I Q hareketi gelecek.
Kanka sen alttaki odalardan birine gir kanka, ben seni yukarıya alacağım.
İzleyin. Ee, şu an alma ya. Sesi çok çıkart. Round bitsin öyle al.
Tamam.
Tamam alabilirsin.
Girmedi daha ama. Girsin alacağım.
Tamam. Kardeşim ben niye her el böyle oynamak zorundayım? Şuna bak Allah aşkına ya.
Ya kanka işte yani sezon ikiden kalma RİOT geçmişim var aga. Yani sana vermeyecek kime verecek dropları? bin dokuz yüz on ikiden beri LoL oynuyorsun birader.
Ah! Orada.
Ben buradan gitmem. Ee, B B B gel. Oğlum adamın ismi yok lan. Baksanıza.
Oo, hile.
O adam.
Report.
Adam boş lan. Boş adam oğlum.
Ee, haklısın gördüm tatlım, tamam sıkıntı yok. Haberleşeceğiz yavrum.
Gir abi gir.
Buldum.
Bak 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 bak.
Kaçıyor lan, ne yapıyor öyle?
Silindi.
Oo, Apo kaçırmaz.
Heaven var, Heaven var, Heaven.
İnandı mı lan öyle tuttu harekete?
Bir düşman kaldı.
Ben kendini bu bilemedim.
Daha çok çalış. Ah, ah.
Ama nasıl ya? yüz otuz vurmuşum. Neyse.
Oy.
Ata Aleykümselam.
Aleyküm.
Oo. Ne yaptın? D N S ayarlarını sıfırladın da mı geldin Discord'a?
İyi savaştın.
<clears throat>
Geri zekalı buraya bir şey attı.
Boş ver kanka.
Koşma öyle, koşma kütür kütür. Shift bas. Adam kütür kütür koşuyor ya.
Bir düşman kaldı.
Koşuyor birader.
Dur dur.
on numara.
Erik mi lan bu?
Tertemiz.
Tertemiz. E, şeyleri güzel ama ya, seslendirmeleri.
Adam
İzleyen kaç şimdi? Atakan izliyor. Ben izliyorum. Göremiyorum değil mi kimlerin izlediğini?
İlk ben görebiliyorum kanka, siz göremiyorsunuz.
Düşman silindi.
Ha.
Bak kim izliyor biliyor musun? Söyleyeyim ben sana. Sen varsın. Bizim Fatih var. Atakan var.
Spike'ımız düştü.
Memur Bekir diye biri var. Başka diye biri var.
Bir düşman kaldı.
Bakın izleyenlerden bir kişiden arma çıksın Allah rızası için.
Tam kafadan.
Oğlum ben indirdim ya.
Kanka dört mal yetmez. Bize altı mal lazım en az.
Çok kötü oynadım be.
Kanka harbi sıktın ya.
Oha oğlum.
Spike bende.
Aga malım da amına koyayım.
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim. Ogi de on yıl sonra ilk defa kavuştu.
Spike yerinde.
Ogi nasıl lan? Yeni bilgisayarla oynamak.
Görüş sağlıyorum.
Kanka çok iyi ya. Vallahi deli gibi yani. Arma ultra ayarlarda yetmiş beş F P S öyle diyeyim sana.
Oğlum en kalite... Oğlum en güzel kız o hazzı vermez lan.
Harbiden vermez aga. En güzel kızın vereceği bir saat. Ben bunu internet kafeye koysam zaten bir saatte yüz lira kazanırım yani, on numara.
Bir saat yüz lira mı kazanırsın?
Kanka her şeyi oynatıyor ya işte, iki tane oyun aynı anda oynasın.
Adamın oraya bir teleport atıp açıp çözmesi yok mu?
Spike atsana.
Spike atsana. Ne yapacaksın Spike sen? Yürü gel.
Sen ne yapıyorsan onu yapacak.
Kardeşim siz bir şey yapamıyorsunuz işte. Killerden belli yani.
Lan oğlum sen rushlayıp adam vuruyor.
Ez aga ez ez ez.
Hayır, Spike'ı istiyor benden.
Senden bir şey olmaz mı?
Kanka boş ver. Köyde de kardeşim ya.
O duvar, duvarı değil sağ tarafa olur ya.
Gel gel hep.
Sola.
Yok kanka, ben duvar ben delmeyi sevmiyorum ya. Mermi gidiyor. Bak şimdi burada burada.
Apo bir şey söyleyeyim mi?
He.
YouTube'a deli deli çıktı sana.
Mesaj verildi.
Aynen ya, buradan alır artık Kadir.
Aynen. Ef- efsanevi çıktı bak şu iki oyun Allah'ımsı yani.
Hani Kovalak Team'le beraber işte.
Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Bir duvarı kötü mü açtın ya?
Yo yo, o duvar kapatıyor kanka. Ama nasıl ya? yüz on beş vurmuşum.
Çekilin yolumdan.
Bakalım o adamı vurabilecekler mi?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu adam kör gibi oynuyor lan.
Ultim hazır.
Heh.
Bu sonuncusuydu. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamın eğimi falan yere bakıyor.
Hadi bakalım.
Atmayacağım ya, vazgeçtim.
Oğlum bunların hepsi A gidiyor. Israrla gidiyor, ısrarla ölüyorlar ya.
Oğlum ne güzel işte ya.
Düşman yerde.
Çevir çevir içerik çıksın, daha ne istiyorsun?
Oğlum bu drop ne zaman düşecek ya?
Dinlen.
Ha, sen drop yazdın mı?
Yük kalmadı.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Bende can man kalmadı ya. Biri kalksın da. on dört saniye var. Bekleyebilirim gerçi.
Ben kırk saniye girelim.
Bekle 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 bekle. Sakin bekle bekle. beş saniye var cana.
Biliyorlar.
Allah Allah.
Son otuz saniye.
Tamam girebiliriz.
Gördüm.
Ben geliyorum.
Spike yaz.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Sen ne yaptın ya?
Spike Spike.
Son on saniye.
Side side.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ah! Adamlar bir adamı vuramıyor anasını satayım.
Bir
Şu rank sistemi gelse de kurtulsak şunlardan bari.
Malzeme alıyorum.
Bir isteğiniz var mı?
Teçhizat lazım.
Yani bir tık öyle oluyor. <laughs>
Ayıp oğlum ayıp.
Oğlum size diyorum ki şu oyunu oynayın bak. Oyun beta sürümü açık beta olunca güzel olacak kanka. Hero'lar falan bayağı çoğalsa şöyle.
Oo güzel vurdum.
Vurdum ona da nerede acaba? Ha sağda duydum.
Sola geçmiş büyük ihtimalle ya. Bak demedim mi?
Abi yüz otuz dört vuruyorum adama ya. Bu kadar şanslı olamaz ya.
Çok net.
Birazcık daha ağır kalibre silahlara geçebilirsin ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne?
Ağır kalibre silahlara geçebilirsin biraz daha sonra.
Kaçış yok.
Kanka ben bu Pentium'u oynuyorum ya. Hep bunu oynuyorum. Alışkınım buna bayağı.
Ha.
Spreyini rahat yapıyorum bunu.
Bir düşman kaldı.
Vallahi on numara aga.
Yük kalmadı.
Vallahi on numara. On numara. Yemin ediyorum on numara.
Yük kalmadı.
Mermiyi Amerika veriyor herhalde.
Harbiden.
Orada.
Burada burada. Gel. Sessiz gel sessiz.
Geri zekalı beni yaktı ya. Atacağım. Neyse sövmeyeceğim, sövmeyeceğim. Sakin.
Şöyle kardeşim sen bugüne bugün.
Ben vurdum ona ya. Onu alsınlar artık. Ben buradan midden geleceğim.
Bir şey soracağım. Twitch'te görev var mıydı bu kadar tarafından izlen falan fistan diye?
Var var.
Güzel. O görevi tamamlamışsındır o zaman.
Allah'ım.
Tam rakip öldürüldü.
Bir tane daha var. Nerede o?
Lan sen?
Apo LOL çekeceğiz mi ya?
Kanka bugün sabaha kadar bu var ya.
Bir düşman kaldı.
Sağ ol biraz.
Son otuz saniye.
Bir adam var. O adam nerede acaba?
Yerinde.
Nerede lan o adam?
Seviliyordur ya. Silah bulmuştur bir tane diyeceğim de.
Yo, kimse ölmedi ki kanka. Allah Allah. Abi şaka. <laughs>
Görüş sağlıyorum.
Oh, oh harbiden şaka. Bak şimdi sevledi işte.
Buldum seni.
Oy. Adam güzel vurdu.
Orada. Orada.
Burası. Burası.
Orada.
Bir sus, bir sus.
Orada.
Orada orada bir sus lan.
Orada.
Burası.
Orada.
Burası.
Dur.
Nerede?
Orada. Burası.
Buraya bakıyorum.
Orada. Burası. Orada.
Burası.
Burası.
At at at, sen onu atamıyorsun zaten, at.
Bu X R S O için söylüyorum.
Hadi biraz hareket.
Yayın izleyen kişi sayısı ne kadar fazla olursa drop o kadar hızlı düşer büyük ihtimalle kankacığım.
Yürü git.
Ama büyük ihtimalle sana düşecektir eninde sonunda. Hani şanslar çok az.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Beşli bela.
Yok edildi.
O silah öyle kullanılmaz aslan parçası.
Buradan gireceğiz şimdi. Yat aşağı.
Kaçınılmazdı.
Orada birileri var kesin. Kesin var burada birileri.
Dikkat dikkat! Toprağa dön.
Geliyorum, beni bekleyin, geliyorum.
Spike'ımız düştü.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Dördü yerde.
Haydi bakalım köyünüze. O sana düştü mü?
A gelin ha.
Yok be. Düşer birazdan ya. İnancım tam. Koskoca kovalak balyoz tabi düşürme konusunda biraz kovalak yangozsun ama yayın konusunda iyisin.
Oğlum. Kardeşim şurada hard tryhard taşıyorum. İki el üst üste ace attım anasını satayım. Daha deminki maç. Daha deminki maç neydi lan öyle?
Harbiden he. Sağlam taşıdın.
Omuzlarım ağrıdı, omuzlarım. Ben geliyorum oraya doğru. Bekle bekle bekle. Beni bekleyin ya. Temiz. Arkalayacağım şimdi. Arkalayacağım, bekle.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Üçü yerde.
Tertemiz. Ya. Yok ediyorum ya. Ogi.
Efendim.
Kadir'in hesaptan gel de bir sabaha kadar online yapalım ya.
Kanka oynayamıyorum ya ben bu oyunu.
Oğlum bir iki el alış oynasan Hero'ya alışacaksın. Oyuna alışacaksın zaten.
Ben arayayım o zaman şunu.
Bende var ya, atayım sana.
Oğlum benim P C kaldırma acaba ya? Amına koyayım oynamak.
Kaldırıyor kanka kaldırıyor.
Kaldırıyor kanka. Valorant öyle çok ağır bir oyun değil.
Ya nerede indireceğim oğlum?
Kanka yayını açacaksın. Açık kalacak yayın.
Bir düşman kaldı.
Bak şimdi şöyle oluyor.
Daha da kalmadı.
Ati. Yayını açıyorsun kanka. Daha doğrusu önce RİOT e, Valorant sitesine giriyorsun. Oradan oturum aç diyorsun. Tamam mı? Aşağıdan Valorant izle
Son sayı.
Ben yapmıştım galiba ya.
sekmesine tıklıyorsun. Ne?
Ya nasıl da çaresizler.
O hesabı aktivite etmeyi yapmıştım ben.
Ha, bağlamayı yaptın, tamam. Twitch hesabını açıyorsun, ondan sonra bırakıyorsun yayını. O düşünce zaten sana mail geliyor. Zaten belli bir saat izledikten sonra şey oluyor. E, havuza düşüyorsun Twitch'teki RİOT havuzuna.
Geçit yok.
Ondan sonra izlemesen bile düşüyor. Ama o kaç saat bilmiyorum onu.
Ha anladım.
Oy adam pompalıyı almış, kütür kütür geldi vallahi.
Kanka nokta kullanılamaz diyor şeyde ama
Ne?
nokta kullanılamaz diyor şeyde.
Nasıl kullanılamaz?
Ya şeyde nick
Hayır.
I D.
Aa, bir dakika dur, o yanlış.
Çanta yolda.
O yanlış, dur. Bekle.
Ben oyun oynuyor acelemiz yok.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
Adam adalet dağıtıyor.
Ya dede ne, ne, ne yağlıca ya ya, ya, ya ah gıdı gıdı meh meh.